Rüyada terlik kaybetmek rüya sahibinin hem iş hem de aile hayatında zorlu bir süreçten geçeceğine, büyük üzüntü duyacağı bazı olaylar yaşayacağına, aile bireyleri arasında sürekli atışma ve tartışmalar olacağına, birçok tatsız olayın yaşanacağına, iş hayatında yeterince gelir elde edilemeyeceğine, maddi kazancın artırılamayacağına, bu durumun rüya sahibini hem maddi hem manevi daha çok yıpratacağına ve problemleri her geçen gün büyüteceğine, bolluk içindeki günlere özlem duyulacağına, evliliklerde sorunların baş göstereceğine delalet eder. Rüyada beyaz terlik kaybetmek. Rüyada beyaz terlik kaybetmek kişinin aile hayatında ve aile hayatında ufak sorunlara, problemlerin kısa sürede çözüme kavuşacağına, engellerin kaldırılacağına, tartışmaların tatlıya bağlanacağına, küslüklerin çok uzun sürmeyeceğine, maddi açıdan bazı zararların olacağına ancak bu durumun aşılacağına, hanede kısa süren bir bereketsizliğin hakim olacağına da tabir edilir. Rüyada terliğin koptuğunu görmek. Rüyada terliğin koptuğunu görmek rüyayı gören kişinin eğitim hayatını bitirmek için zorlanacağına, birçok engelle karşı karşıya kalacağına ve şansının bir türlü yaver gitmeyeceğine, büyük emekler vererek mezuniyeti almaya delalet eder. Ayrıca bu rüya iş hayatında olanlar için iyiye yorulmaz ve zor zamanlar geçirmeye, sıkıntılardan kurtulamamaya, sevdikleriyle dargın kalmaya, aile bireyleriyle küslüklere ve yaşanacak problemlere, psikolojinin bozulmasına, her geçen gün olumsuzlukların artmasına karşılık mutlu olunan günlere hasret kalacağına ve geri kazanmak için çok büyük çaba sarf edileceğine tabir edilir.